Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Ee, kavratan testlerle devam ediyoruz. sekizinci sınıf grafik sorusu. Bir kümeste bulunan hayvanların sayılarına göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıda verilmiştir. Ördeklerin sayısından otuz beş fazla olduğu biliniyormuş. Tavukların ördeklerden otuz beş. Peki çocuklar bunların derecelerini, dilimlerin derecelerini bulabiliriz değil mi açılarını? Kaç derece olduklarını? yüz derece, yüz doksan derece. üç yüz altmış dereceden yüz doksan dereceye çıkarırsam yüz yetmiş dereceymiş. Kolay bir soruymuş nispeten diğer videomuzdakilere göre. yüz yetmişten de bakın tavukların sayısı ördeklerden diyor. yüz yetmişten de yüz dereceye çıkarırsam yetmiş derece fark var. yetmiş dereceye karşılık otuz beş tane hayvan gelmiş değil mi karşılık olarak? O halde çocuklar kaç tane hindi diyor. yetmiş derece otuz beş ile gösterilmiş. Dikkat edin yarısı. E, hindiler doksan derece olduğuna göre doksanın yarısı nedir çocuklar? kırk beş tane hindi vardır. Tamam mı? Devam ediyoruz çocuklar. İkinci sorumuz. Bir simitçi sepetinde bulunan simitlerin elli tanesini sabah, on beş tanesini öğlen, geri kalan son yirmi beş simiti de akşam satarak bitirmiştir. Buna göre simitçinin sattığı simitlerin dağılımını gösteren tablo veya grafiklerden hangisi yanlıştır? Sabah elli, öğlen on beş, yirmi beşte akşam. Bu doğru çocuklar. Zaman adet. elli sabah, öğlen on beş, akşam yirmi beş. Bu da doğru. <coughs> elli, on beş, yirmi beş. Bir bakalım şurada öğlene kaç derece kalmış açısı? iki yüz, üç yüz altmış derece. Bir hemen kontrol edelim çocuklar. Toplam kaç simitim var? elli, on beş ve yirmi beş. Topladığım zaman doksan tane simit var. Çocuklar her bir simitimiz, her bir simitimiz ne oluyor bu durumda? üç yüz altmış dereceyi de doksana bölersem her bir simitimiz dört dereceyle gösterilecek. Sabah elli tane olduğu için elli ile dördü çarptım iki yüz. Öğlen on beş ile dördü çarptım altmış. Geri kalan yirmi beşte çocuklar yirmi beş ile dördü çarptım yüz. E bu da doğru. Peki nerede hata yaptık çocuklar? Şunlara tekrar bakalım. elli, on beş, yirmi beş. Tamam. Başlangıçta elli. Çocuklar şurada bakın sabahı, sabahı şurada olması lazımdı sabah. Şurada. Yani bu grafiğimiz ne olmuş oluyor çocuklar? Yanlış olmuş oluyor. Yanlış yerden başlatmış. Bakın gözden kaçtı. Buradan başlamamalıydı. Yani sabahı şuraya yazması lazımdı o zaman. Değil mi? Devam ediyorum çocuklar.
Üçüncü sorumuzda bakıyor muyuz gençler? Aşağıda verilen daire grafiği bir memur maaşının aylık harcamalarının yüzdelik dağılımını göstermektedir. Buna göre diğer harcamaların daire dilimine ait merkez açısı kaç derecedir? yüzde yirmi beş, yüzde yirmi, yüzde on. Topladığım zaman çocuklar elli beş eder. E yüzde yüzden çıkardığınızda yüzde elli beşi geriye ne kalır? yüzde kırk beşlik bir e, oran kalır. Yani buraya yüzde kırk beş. Şimdi siz yüzde yüzünü üç yüz altmış dereceyle gösterirseniz yüzde kırk beşini kaç dereceyle gösterirsiniz? Doğru orantı sorusu. Doğru orantıda ne yapıyorduk çocuklar? Çapraz çarpım yapıyorduk. Tamam mı? kırk beş çarpı üç yüz altmış eşittir yüz çarpı x. Sadeleşenler bakın şu sıfırlar gitsin. Tamam mı? beşe böldüğümde burası çocuklar iki olur. Burayı beşe böldüğümde dokuz olur. Şimdi ne yapıyorum? dokuz ile otuz altıyı çarpıyorum. Şöyle de yapabiliriz. otuz altı ile de ikiyi sadeleştiririm. on sekiz. Direkt dokuz çarpı on sekiz eşittir x'miş. Burada bir kaldı çünkü. dokuz kere sekiz yetmiş iki, elde var yedi. dokuz kere bir dokuz, yedi de elde yüz altmış iki. X'imiz yüz altmış ikiymiş. Devam ediyorum. Aşağıda bir galeride satılan A B C marka otomobillerin bir aylık satış adetlerinin dağılımı hem daire hem de sütun grafiğiyle verilmiştir. Buna göre K eksi L kaçtır diyor. Hemen şuradaki açıyı bulalım çocuklar. yüz altmış, yüz kırk daha üç yüz derece. Demek ki buraya altmış derece kaldı. üç yüz altmış yapacak ya tamamı. Gelelim çocuklar. C'ye karşılık dört yüz yirmi. Bakın yüz kırk dereceye karşılık dört yüz yirmi araç. O halde neyi istemişti bizden? B'yi, yani altmış dereceye karşılık kaç araç gelir? Doğru orantıda çapraz çarpım yapılabilir ya da bu bunun kaç katı, bu bunun kaç katı diye düşünebilirsiniz. Aynı yönde aynı şekilde arttığı için yüz kırkı üç ile çarparsam dört yüz yirmi. O halde altmışı da üç ile çarparsam çocuklar x'i bulurum. X eşittir yüz seksenmiş. O halde B yüz seksen. K'ye bakalım. A'ya yüz altmış derece gelmişti. Hemen çocuklar yüz kırka dört yüz yirmi ise bakın yüz altmış dereceye kaç? üç katı. Bu da bunun üç katı olacağı için dört yüz seksen araç olacak K'de. K eksi L dediğim şey de dört yüz seksenden yüz sekseni çıkaracağım. Eşittir üç yüz araç çocuklar. Cevabımız B şıkkı. Sonraki videomuzda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.